Şu an kendi imkanlarımla yapmış olduğumuz tankerimizle yağmurlama sulama sistemiyle sulama yapıyoruz tarlalarımızda. Mısır, yonca, fındık, bu tarz bahçelere sıcak kuraklıktan dolayı iklim değişikliklerinden ötürü şu an biz de böyle bir sistem geliştirdik. Ücreti mukabilinde tarlalara sulama yapıyoruz. Şu an böylesi yok. Bunu kendimiz tasarladık. Yani kendimiz projelendirdik vesairesi. Normal standartlar var ama bu standart dışı olduğu için kendi harflerimizle ekledik bir şeyler yani. Çiftçiler şu an traktör gördüklerinde önüne attılar direkt, öyle söyleyeyim yani. Çünkü herkes mağdur şekilde ürünü ekti, mısırını, yoncasını vesairedir. Ama şu an su olmadığı için kuraklık sebebiyle tarlalarda mahsuller yanıyor yani, öyle söyleyeyim. Tabii biz de bir formül geliştirdik. Hem çiftçilerimiz faydalansın hem ekilenlerin karşılığı alınsın gibisi yani topraktan sonuçta.
Can suyu veriyorsunuz bir.
Tabii tabii bir nevi. Güzel bir sulama yapmış oluyoruz yani.
Bunu ortadan mı yollasaydık Kamil abi? Ortadan gelsin ya da.